Ezgi'cim seni gördük daha iyi olduk. Şuna bir bakayım, dolandırıcı panky neymiş bu?
Her yaza girdiğimizde sevdiğimiz işi çok fazla yaptıktan sonra böyle biraz bir yorgunluk, bitkinlik, yani böyle bir üşengeçlik falan başlar ya.
Merak ettim.
Ben de en azından öyle oluyor.
Red Bull on dokuz lira mı olmuş?
Sizlerden nasıl oluyor?
Ben bir de yayında içmelik enerji içeceği arıyorum. Ne sizce? Öneriniz var mı? Pazartesi.
Yok.
Kahve mi yoksa enerji içeceği mi? Ne diyorsun erken ölmek için? <laughs>
Çünkü yaz tatilini ben dolu dolu geçiren bir insanım. Yazın böyle takılmayı, gezmeyi seven bir insanım.
Şey, Himenos'a söyle.
Temmuz ayına da girdik. Temmuz ayı tam böyle yazın ortası. En önemli aylardan birisi yaz için. İşte bu zamanlarda mikrofon başına geçip bir şeyler anlatmak çok yorucu geliyor bana. İşte tam bu zamanlarda böyle bit scam yapan adamları ele alacağım aklıma geldiğinde o kadar zevkli mikrofon başına oturuyorum ki anlatamam size. Şöyle olayın üzerinden güzel bir yedi ay geçti. Böyle güzelinden yedinci ay şerefine
Ne oldu? Ne oldu? yedi ay içinde ne oldu? Bana söyleyin ya hocam.
bir Panky ele alalım biz. Şimdi şöyle diyen salak kitle çıkar. Ya abi olayın üzerinden yedi ay geçti ya falan. Ben bu avel kitlenin neler diyeceğini bildiğim için Easter Gamers videosunda
Bana Edza teklif geldi, bana kabul etmedim.
detaylı bir şekilde sebeplerimi anlattım. Beyni basmayan arkadaşlarımız varsa, yani inatla bu yorumları yazmaya devam
Ee, yüzdelikte anlaşsaydık yapardım. <laughs> Enayi olduk oğlum. Edenler hem ünlü oldu, hem para kazandı, hem yayın açıyorlar. Başlarında bir şey gelmedi.
edeceklerse oradan tekrardan izleyebilirler. Pek anlayacaklarını sanmıyorum ama ben bir şansımı deneyeyim tekrardan. Buraya bir parantez açıyorum. Sadece bit scam hakkında konuşmayacağım Panky'nin. Panky'nin yaptığı başka saçmalıklar hakkında da biraz konuşacağım. Haberiniz olsun yani, tek bir konuya sadık kalmayacağız.
Ne yapmış Panky ya?
Ve video içinde görsellerini kullanırsak ya sansürlü olacak ya da hiç kullanmayacağız, haberiniz olsun. Çünkü hakkında video paylaşan herkese telif atmayı denedi. Bizzat kendi gözlerimle de şahit olduğum için hiç uğraşmayacağım kendisiyle bu konuda.
Allah Allah.
Videomun olabildiğince kalıcı olmasını istiyorum. Zaten size yorumlar kısmından yazıyordum hep. Benim yaptığım bu bit scam videoları kaldırılırsa kendi kanallarınızı yükleyebilirsiniz diye, gerekirse destek vereceğimi söyledim zaten sizlere. Yani kendi keyfine göre videoyu kaldıramayacağını, her yerde olabileceğini bilsin istiyorum. İşte iki dava tehdit ederim, iki telif atar, ihtar atarım, ben bunu korkuturum falan taktiklerine hiç gerek yok. Gördüğüm, yapılan bütün yanlışları elimden geldiği kadar korkusuz bir şekilde anlatmaya devam edeceğim.
Overwatch iki ne zaman çıkıyor bu arada ya?
Bir şey değişmeyecek yani.
Derken Trevor So Hot hoş geldin.
Panky. Kendisini tanımadan önce çok fazla severdim. Çünkü ben absürt komediyi çok fazla severim. Ve absürt komediyi en güzel şekilde yapan insanlara her zaman bayılmışımdır YouTube'da. Twitch'te bu absürt komediyi en iyi yapabilen insanlardan biri Panky'ydi. LoL izlemeyi
Nasıl ya? Ben varım abi.
de oynamayı da pek seven bir insan değilim. Ben LoL'e Urf'tan Urf'a arkadaşlarımla girerim. Sadece Urf oynamayı bilirim LoL'de. Onun dışında hiç dereceli maç bile atmamışımdır hayatımda. Ama Panky'nin maçları her zaman çok eğlenceli olur ve oturup izlerdim. Yaptığı saçmalıklar ve rezillikler bir kenara dursun. Twitch'te yaptığı
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani abone izliyorsanız, abone oluyorsanız bu sizin bileceğiniz bir şey canım. Sizin keyfiniz nasılsa ne yapayım yani. Sonuçta o adam açabiliyor.
Yayın.
Yayıncılığın hakkını veren nadir insanlardan biriydi eğlence olarak. Kamera önünde işini güzel yapsa da kamera arkasında çok pis ve iğrenç bir insan. Şu an takdir ettiğim insanı mikrofon başına geçip eleştiriyorsam anlayabilirsiniz durumun ne kadar vahim olduğunu.
Nasıl?
Bu bit olaylarının patlak verdiği zamanlarda o kadar fazla dolandırıcı yayıncı vardı ki Panky'yi unuttular. Aslında unutma değil, ona sıra gelmedi çünkü aralarında en az yapanlardan biri Panky'ydi. Bit scam'i az yaptı yani. Diğerlerini mesela yirmi bin dolar, otuz bin dolar, elli bin dolar falan yaptığında Panky bin dolar yapmıştı. Tabii ki de bu bin dolar yapması ya da elli dolar ya da on dolar yapması çok da önemli bir şey değil. Para dolandırıldı mı? Dolandırıldı. Birisinin cebinden o para çıktı mı? Çıktı. Önemli değil on dolar olması ya da yüz dolar olması. Ve ek olarak Panky'nin anlaştığı bir insan yoktu veya ona para verecek ya da beraber bölüşeceği bir insan yoktu.
Hocam ne oldu ama ne oldu?
Çünkü kendisi bir tane Rus siteden bit satın alıyor ucuza ve ona geldiğinde daha fazla kar ediyor. Bu olaylar patlak verdiğinde o kadar fazla kaos vardı ki herkes birbirine saldırıyordu. Panky de tam bu olayların üzerine açıklama yaptı. Kendisinin bir siteden bin dolarlık bit aldığını söyledi.
Yani bunu bilerek, isteyerek hiçbir zaman yapmadım, anladın mı? Yani benim daha listelerde adım bile yokken hani ben size kendimi ifade etmek istedim ve bunu o ilk yayınlarda hani bahsettim bundan ama artık olay öyle bir hal aldı ki sanki yani bu işin başı benmişim de böyle her şeyi organize eden benmişim gibi bir istenmeden bir algı oluştu.
Bu ne oğlum böyle de ko... Bu ne oğlum?
Ve bizlere çok fazla pişman olduğunu, bir daha böyle bir rezillik yapmayacağını, uzun sürelerde yayın açmayacağını söyledi. Ardından kitlesi bir anda şöyle yapmaya başladı. Helal olsun lan kral, en azından dürüst bir şekilde geldi bizlere anlattı lan, helal olsun, yayınlara geri dön falan filan
Evet ben bunu dediğimde bana gülüyordunuz ya. Bana gülüyordunuz.
demeye başladılar. Ben de bir izleyen olarak üzüldüm kendisine ama ben sizler gibi çıkıp da kralsın be helal olsun geri dön falan demedim. Her insan hayatta yanlış yapar ve yanlışlarından ders çıkarırlar ve bir daha öyle bir insan olmamaya çalışır. İnsanlar da düzeldiğini fark ettiğinde tekrardan bir şans verirler kendisine.
Evet.
Ama bu dediğimi her yanlış yapana uygulamayız. Bazı yanlışlar vardır ve bu yanlışlar affedilmez. Daha iyi anlamanız için
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bence de bu konuda haklı. E kriminal bir şey varsa ortada o affedilmez hocam.
örnek vermem gerekirse bir aile düşünün, durumları çok kötü, evleri çok kötü, bir asgari ücretle geçinmeye çalışıyorlar ve gelecekte yapmak istedikleri bir hayal için bir miktar para biriktiriyorlar ve bunu bankada bekletiyorlar. Ve bir tane de kötü niyetli salak bir insan gidiyor, oradaki bütün parayı alıp yayıncıyla yarı yarıya bölüşüyorlar. Artık o para uçtu gitti, kimden gitti, nasıl gitti bilmiyoruz. O yüzden bize bu işler normal geliyor ama belki biz bir ailenin hayallerini aldık ve o aile bir daha o parayı belki toplayamayacak.
Evet bir de böyle düşün yani.
Bu ailenin Türk veya yabancı
Yayın çok mu donuyor? Donuyor mu bu arada? Pavsecim olay o zaten. Evet Pavse. O da e, sıra gelecekti. Orada bu zaten akıllılığı orada anladın mı? Orada ilk çıkıp söyleyen ben olayım böyle çünkü Panky'yi gönderme şekilleri kralsın, reis falan bilmem ne. Anladın?
Yanıyor mu? Donma yok, akıyor. E, donma olanlar şey yapabilir mi? E, biraz ekrana buz tutabilir mi? <laughs> Pardon, ekrana ekrana sıcak bir şey tut. <laughs> Tamam. Alakası yok bu arada. Azıcık akılları olsa da daha güvenli bir hesaba geçebilir. Hack işleri sanki çok basit. Ee, ama sen inanamazsın gün bak sana, sana şöyle söyleyeyim, ben şimdi hackerlık yaptım tamam mı falan ha. Küçük çocukmuşum. Yok yani bu sistemde şey çok fazla kredi kartı patlatılıyor. Doğru. Peki dolma var mı? Abi parmağım var, hoş geldin Can abi.
Olması bir şey değiştirmez. Yabancıdan da alsak aynı, Türk'ten de alsak aynı. Ha birisinin evine girip çantasındaki paraları almışız, ha birisinin online bir şekilde kartından parayı almışız. İşte bizim insanlarımız çoğu şeyi anlamadığı için bunu da böyle anlayamıyorlar. Ya işte bir yerden gitti para falan diyorlar ama belki o kızının ameliyat parasıydı. Belki kızı kanser falan. Yani hiç bu kadar ince detaylı düşünemiyorlar ve bu anlattığım şeyleri abartı olarak düşünüyorlar ama ha karttaki para ha cepteki para.
E tabi evet.
Onu ne için kullanacağını asla
Yani düşünsene benim kartta biriktirdiğim bir şey var. Çok bir şey istiyorum. E, PlayStation beş istiyorum mesela. Para biriktirmişim. E, gidiyor. Kaptırmışım o kartı. Farkında değilim. Adam bitle göndermiş. Geri takibi de yapam- yapamıyoruz. PlayStation beş dedim. Ağzımdan o çıktı. Bana PlayStation beş alsanıza. Ne alayım oğlum? Tamam, gitmemesi için güvenli bir hesaba geçebilirsin. Ya burada zaten Twitch'in suçu da var. Ee, şey de var. Bana da geldi abi bu. Bana da geldi bak. Bu teklif bana da geldi. Ben enayi gibi kabul etmedim. <laughs> Şimdi ne güzel. Burada bana şey bu şeyler kazandığım miktarlar açıklandı ya. Benim miktarı gören üzülüp geliyordu yayına. Abi diyordu bir şeye ihtiyacın var mı? Böyle iki üç sene hiçbir şey kazanmamışsın abi. Ben atayım mı sana? Falan bütçe ayarlayalım mı falan diyorlardı ya.
bilemezsiniz. Çok zengin bir insan olsa da o adamın çalışarak yıllarca götünü yırtarak kazandığı para.
Twitch'te para ak- aklıyorlar evet.
Yani kendinizi rahatlatmak için hangi senaryoyu uydurursanız uydurun ama o para birisinin istemediği şekilde cebinden çıkan bir para. Ve bu hatalar kolay kolay affedilecek hatalar değil, geri verilmediği sürece. Ve Panky böyle bir açıklama yaptıktan kısa süre sonra bir tane Instagram storiesinde bir açıklama yapıyor. Evet, kendisi utanmadan bu saçmalığı yapabiliyor. Bu espriye gülebilecek son insanlardan birisin Panky sen. Komik mi komik? Ona hiçbir lafım yok. Harbiden güzel bir espri. Bana göre bir yanlış en iyi mizahla anlatılır ve bunu çok güzel bir şekilde arkadaşımız yapmış. Burada bir problem yok. Ama burada gelip senin kahkaha atman senin haddine değil Panky. Yani demek ki yaptığın bu şeyden sen pişman değilsin. Maksat bir iki tane kerizi kandırırım. Parama da bakarım, yoluma da bakarım mantığındaydı galiba. Çünkü bundan bir iki ay sonra zaten piyasaya dönüyorsun. Ve utanmadan döndükten sonra da birkaç tane daha böyle komik açıklamalar yapıyorsun. Şimdi aptal duyarcılar gelir şey der. Abi adamın ekmek teknesi burası. Yapmak zorunda zaten. Ne yapsın adam, sabah akşam ağlasın mı? Evet, gerekirse sabah akşam ağlasın bu yaptığı rezillik yüzünden. Ortada kaybolan bin dolar para var. En başta kendini güzel bir şekilde açıklıyor kendisi.
Ama zaten şimdi şöyle bir şey var.
Zamanında başka
Ee, bu bin dolar zaten ilk başta çalınmış oluyor. Çal- çalan kişilerden bin doları alıyorsun. Yani bilmiyorum şey mi, Robin Hood'luk mu oluyor bu? Ne oluyor bu?
Ee, kanka ne oynuyorsun genelde ve saat kaçta? Yani G T A beş oynayacağız bugün. Belli olmuyor. Yayından önce bir şey belirliyoruz, onu oynuyoruz. Can abi. Abi bu ayki e, Stop, e, Spotify Premium'u benden çekme ne olur. Evet, on- ondan bahsediyor.
insanlardan o kadar rezil açıklamalar duyuyorduk ki Panky'nin yaptığı açıklama en azından bizim içimize biraz olsun su serpmişti. Çünkü pişman olduğunu görmüştük orada. En azından gördüğümüz sanmıştık. Bundan bir iki hafta sonra çıkıp
Ama kriminal bir şekilde bunlar e, güzel bir şekilde e, incelenip devlet tarafından bir sıkıntı çıkmadıysa o zaman
bu ayki Spotify parası benden almasam çok komik la e, falan dedikten sonra dedim ki tamam, bu adam akıllanmaz. Zaten zamanında e-spor takımında gay bir arkadaş var diye bunu fark edip haftalarca zorbalık yapan, bullyleyen insanlardan pek de bir şey beklemiyorum zaten. Böyle insanların mağara adamından bir farkı yok.
evet öyle.
Yayında böyle değişik değişik bağırmasını bizler için, bizi güldürmek için yaptığını düşünüyordum ama cidden bir
Alper sen hala girmedin mi G T A?
Gireceğim.
mağara adamı olabilir. Çünkü nerede ne yapması gerektiğini kesinlikle bilmiyor. Böyle rezil insanlara yapabileceğiniz en büyük cevaplardan birisi gidip saldırmak yerine yorumlarda sessiz kalmak ve kendisini takip etmemek. Çünkü böyle insanlara para kazandıran insanlar da sizlersiniz. Böyle insanları piyasadan silen insanlar da sizlersiniz. O yüzden ben bir kişiyim diye düşünmeyin.
Evet.
Bir kişi bile çok önemli bu sosyal medyada. Sen tepki gösterirsen, ben tepki gösterirsem, başka insanlar da tepki gösterirse zaten o insan unutulur gider. Ve bu aralar şunu fark ediyorum. Bazı insanlar bana şunu deyip duruyor. Abi işte adam saçma şeyler yapıyorsa engelle geç. Niye burada konuşuyorsun ki? Yani boşuna konuşuyorsun, zaman kaybı falan diye düşünüyorlar ama ben insanları eleştirirken onlara saldırın, onlara prim verin diye değil, yaptığı iğrençlikleri benden dinleyin. Hala izlemek istiyorsanız gidip izleyebilirsiniz zaten. Çoğunuz sevdiğiniz insanı sadece takip ediyorsunuz. Hiçbir zaman yaptığı doğruları, yanlışları araştırmıyorsunuz. Ve ben de sizler için araştırıp kendi yorumumu katarak sizlere anlatıyorum.
Evet. Aranızda var böyle araştıran da tabii, yani baktığında çok böyle isim var.
Yani aslında dışarıdan baktığımda yaptığım şey çok düz ama nedense insanlar anlamak istemiyor ya da böyle kendi taraflarına çekiyorlar. Sırf hate yorum yapmak için yapıyorlar. Ama ben yine de her videoda izah etmeye çalışıyorum size bazı konuları.
Evet.
Zaten beni çoğunuz anlıyor ama anlamayan insanlar için de yine bir böyle bir törpülemiş oluyoruz konuları.
Helal be abim be.
Çünkü eleştirdiğim insanlar çoğunlukla normal insanlar olmuyor. Mesela Panky'yi takip eden adama hiçbir şey anlatamam ben. Ama ben yine de şansımı deniyorum. Yani bu kadar saçmanın üzerine hala takip edip destekte bulunabiliyorsa maddi manevi, o adamın koyun sürüsünden farkı yoktur zaten. O adama desen ki Panky senin annenin kartından bütün paraları aldı bak haberin olsun desem canı sağ olsun abim falan derler yani. Onlara gidip ne anlatabilirim ki? Max fan zeka zaten.
Çok değişik. Siz nasılsınız hocam?
Ben beni anlayan insanlarla yola devam ediyorum zaten.
Siz nasılsınız abi? Siz mesela benim öyle bir şeyim çıksa kimler izlemeyi bırakırdı? Panky'yi ben de severdim. İzlerdim yani. Ben abime yarasın yok mu? Abime yarasın yok mu? Ben aç mı kalayım oğlum? Ha? Ne var bizde iki bit yapsaydık?
Bu arada uğrardım, sövmezdim ama yakıştıramazdım. Benimle gurur duymanız gerek. <laughs> Şaka yapıyorum canım. Öyle bir şey olsa oğlum manyak mısın ya? Bana bu teklif geldi ya. Bir kişinin bu olayı anlamaması için, bak o gün de söyledim ilk çıktığında. Bu şeye katılıyorum. Eğer bu olaylar patlamasaydı Panky çıkıp e, iki yıl sonra aklına gelen bir şey söylemezdi yayında. Bunu kimse kendini kandırmasın. O zaten Panky de gözükeceği için kimse görmeden Panky kendi çıktı. Bu bir e, harekettir. E, kim tarafı belki bazı kişiler tarafından yönlendirmişlerdir. Bilmem nedir. Güzel hareketti. E, istediği gibi oldu. E, Panky çıkıp yani çok üzüldüğü için falan değil. Pa- Bit olayları çıkmasa iki yıl önce, iki küsür yıl önce yapmış zaten yani. Şimdi mi aklına geliyor, anladın mı? Şimdi mi pişmanlık yaşıyorsun? Kimse yok etrafta, görünmez herhalde, herhalde görünmez herhalde.